Sabaha karşı 4:30 otogardan. Tamam, teşekkür ederim.
Ayşe! Ayşe!
Ne? Ne var?
Lütfen inat etmeyip şu arabaya biner misin?
Bak ben senin bir şeyin falan değilim. Gerçek karınmışım gibi davranma artık bana. Şu oyunu bitirelim artık, yeter.
Gitmene izin vermiyorum, boşanmıyoruz.
Senden izin istemiyorum ki.
Ya madem hayatında kimse yok, neden gitmek istiyorsun o zaman? Ha?
Yapamıyorum. Yapamıyorum, anlamıyor musun?
Ayşe'cim ben de sana bunu soruyorum. Neden yapamıyorsun? Ha? Neden yapamıyorsun ya? Benim suçum ne, günahım ne? Söyle bileyim, ne yaptım ben sana?
Senin bir suçun günahın yok. Ben kalmak istemiyorum.
Ayşe, kusura bakma ama kalmak zorundasın. Biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen o şartları okudun, kabul ettin. Beni böyle yarı yolda bırakamazsın.
Gideceğim diyorum.
Ayşe, saçmalama, bin şu arabaya.
Ya zorla mı götüreceksin beni?
Evet, zorla götüreceğim.
Gitmiyorum bir yere. Zorla mı götüreceksin beni?
Yürü.
Beni bir yere zorla götüremezsin, anladın mı? O konağa girmek istemiyorum ben.
Ayşe, gereksiz bir çaba için.
Gitmeyeceğim diyorum, anlamıyor musun? Gitmeyeceğim. Binmiyorum arabaya, binmeyeceğim.
Tamam.
Bırak beni.
İner misin?
Binmeyeceğim.
Peki.
Bırak beni ya. Ya bırak beni. Gelmeyeceğim.
Çocuklar ne oluyor?
Yenge sonra.
Zorba mısın sen? Ya gelmiyorum.
Ne oluyor bunlara?
Hadi inat etme de otur konuşalım.
Konuşacak vaktim yok. Otobüsü kaçırmak istemiyorum.
Öyle kafana göre ben gidiyorum demekle olmuyor bu işler. Çok iyi biliyorsun.
Beni böyle durduracağını mı sanıyorsun?
Lütfen otur şuraya, sakince konuşalım. Uzatma artık, lütfen.
Bana bak, ben öyle otur deyince oturacak, kalk deyince kalkacak bir kadın değilim. Yanlış kişiye çattın. Ver şu anahtarları.
Vermeyeceğim. Gitmeyeceksin.
Öyle mi? Bu konakta ortalığı ayağa kaldıranların hükmü geçiyor galiba.
Yeni gelin isyan bayrağını çekti. Baksana.
Sana ne kızım, sen girsene içeriye.
Ferit, ver şu anahtarı yoksa atarım, bağırırım, ortalığı ayağa kaldırırım.
Elinden geleni ardına koyma.
Hadi geçin içeri. Seyirlik bir şey yok. Hadi. İyi geceler Vediye.
Verecek misin anahtarı?
Vermeyeceğim. Gitmek için hiçbir sebebin yok.
Kalmam için bir sebep söyle.
Bana verdiğin söz.
Ya beni ne kadar burada kilitli tutacaksın? Beni buraya sana mahkum edemezsin.
Bu olmaz. Bu bana Seyis'ten kalan son hatıra. Bırak. Bütün evi yak istersen. Her şeyi at. Ama bu olmaz.
Ne oldu o İstanbul'da tanıdığım beyefendiye? Hatay il sınırlarında mı bıraktın onu? Yoksa burada senin toprak kanunların mı geçerli?
Hanımefendi. Benim toprağımın kanununu anlatayım mı sana? Bu topraklarda kanun, emeğin, emekçinin alın teridir. Tarlanın sahibi de, pamuğu eken işçi de, soğanı toplayan ırgat da kıymetlidir benim toprağımda. Kimse kimseye kulluk etmez. Herkes eşittir. Bu yüzden salon beyefendiliğine hacet yok.
Bu söyledikleri senin zorbalığını haklı çıkarmaz. Zorla güzellik olmaz.
Zorla mı?
Hı hı.
Zorla öyle mi? Zorla. Al bak burada ne var? Kendi rızanla imzaladığın sözleşme.
Zorla mı imzaladın sen bunu? Hı? Zorla mı imzaladın?
Ne yani? Ben şimdi istesem bir yere gidemiyor muyum?
Gidemiyorsun.
Bu resmen kölelik. Avukata giderim. Dava açarım. Hatta İnsan Hakları Mahkemesi'ne giderim. Seni şikayet ederim.
İyi niyetli bir çaba ama bir şey çıkmaz, ben sana söyleyeyim. Bak, bir avukat olarak sana tavsiyem 6 ay boyunca sık dişini, sözleşmemize uygun bir şekilde davran. 6 ay sonra zaten herkes kendi yoluna gidecek. Tamam mı? Yapma bunu bize. Bu senin için en iyisi olur. Hadi artık sakinleş. Hadi.
Çok acımasızsın sen ya. Zorbasın zorba. Sana diyorum. Kalp Yarası ATV'de.